Hazırız.
Buyurun.
Efendim iyi günler. Bugün yedi Ekim Salı iki bin yirmi beş Kocaeli'ndeyiz. Kocaeli Kitap Fuarı'ndayız. Dördüncü günümüzdeyiz ve yine her gün olduğu gibi konuklarımız bizi bırakmıyor. Kitap dostları bizi bırakmıyor. Arkada da gördüğünüz gibi hep beraberiz ve yine şahane bir konuğumuz var. Podcast stüdyolarımızdan Ayşe Tolga bizimle. Çok mutluyuz. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız Ayşe Hanım?
Hoş bulduk. Çok iyiyim, çok teşekkürler. Yine burada olduğum için çok mutluyum.
Evet, biz de çok mutluyuz. Sizi çok seviyor Kocaeli Kitap Fuarı. Biz de sizi çok seviyoruz.
Sağ olun.
Bir oyuncu, öncelikle titrinizi oyuncu olarak söylemek isterim tabii ki. Bir oyuncu olarak, bir sanatçı olarak Kocaeli Kitap Fuarı'nı nasıl buluyorsunuz? Bu kültürel etkinlik hakkındaki düşüncelerinizi öğrenmek isterim efendim.
Tabii ki kitap okumak, biliyorsunuz bir kitap bir dünya geliştirmek demek. Dolayısıyla aslında biz kitap okuyarak büyümüş bir kuşak olarak kitap okumanın ve kitap fuarlarının çok büyük bir kıymeti var.
Evet.
O yüzden Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne de ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü artık okumanın değil de böyle Instagram videolarına bakmanın, iki dakika iki satır okumanın bilim zannedildiği bir dünyada tekrar kitaba yatırım yapmak çok büyük paha, paha biçilmez.
Evet. Evet, özellikle de çocuklarımızın bu yatırıma gelmesi bizi çok daha mutlu ediyor. Çünkü on, gelecek onların.
Doğru.
E, dolayısıyla biz çok mutluyuz onlarla da birlikte olmakta. Efendim, e, bugün biliyorsunuz çok özel bir gün, yedi Ekim, e, Filistin'e saldırının, e, İsrail saldırısının seneyi devresi.
Hı hı. Evet.
E, bu konudaki düşüncelerinizi de yine sanatçı duyarlılığınızı da duymak isterim. Ne yapılabilir bu konuyla ilgili, özellikle oradaki çocuklar için ne düşünürsünüz?
Valla açıkçası bu olay yedi Ekim'den çok önceye dayanan bir olay. Ben üniversitede okurken bile apartheid dediğimiz bu e, rahmetli Yaser Arafat'ın zamanlarında bile olan bir şeydi.
Evet. Evet.
Ve ben kendim şahsi olarak birkaç kere e, İsrail'e gittim ve orada gördüğüm şey şuydu.
P K Ö'de.
Tel Aviv'e gittim.
Evet.
Oradaki halkın kesinlikle Filistinlilerle ilgili bir empati kurmamasıydı. Yani olay gerçekten hani bir terörist, terör örgütü olarak Hamas üzerinden yıkılmıştı ve sanki İsrail ve İsrailler büyük bir tehdit altındaymış gibi.
Evet.
Bu size dediğim on sene önce burada. Ve ben tabii ki şeye çok şaşırmıştım çünkü Tel Aviv'e gittim.
Evet efendim.
Sonra da Arap bölgesine gitmek istediğimi söyledim ve çok zorluklarla gittim. Ve bir kapı gibi düşünün, bir on dakika içerisindeki yaşam tarzının, o refahın e, Araplar için negatif işte, yani Filistinler için olması beni çok, adaletsizliği sevmiyorum ben.
Hı hı.
İnsan haklarında ve şeyde.
Haklısınız.
Bu adaletsizlik bana çok rahatsız etmişti ve İsraillerin bununla ilgili herhangi bir derdi yoktu. Üzücü olan o.
Evet.
Şimdi gelelim yedi Ekim'e. Sonuçta dünyadaki bütün dengelerin değişeceği ve aslında her şeyin yüzeye çıkacağını düşünüyorum. Bir sanatçı olarak bu büyük kayıpların dünyada şu ana kadar her şeyin içine sinmiş, o irili ufaklı sistemlerin, devletlerin ve bu durumun olmasına aslında arkadan finanse eden bütün sistemlerin Ve buna hizmet eden bütün kurumların ve kişilerin ifşa olması için maalesef acı bir bedelle olsa da bir fırsat olduğunu düşünüyorum.
Evet efendim.
Çok üzücü belki bu söylediğim ama ne demek istediğimi çok iyi anlıyorsunuzdur.
Çok, çok, çok tabii ki efendim.
Çünkü e, bu Sumud filosu gitmeseydi orada olanların, bizim Türk vatandaşlarımızın, Greta'ya yapılanlar, yani Avrupa'nın ortasında bile isteye böyle bir e, şeye cüret edebilecek bir hükümetin kendini ifşa etmesi çok şey.
Derinden. Evet. Evet.
Filistinlerin yanında olmamız lazım. Tüm dünya.
Tüm dünya. Evet.
Tüm dünya olarak olmamız lazım. Bu bir insanlık meselesi artık ve bence dünyadaki çifte standardın, özellikle bu seçkin beyaz azınlığın diyelim ve dünyadaki yüzde bir elde etmiş o beyaz azınlığın, kendine demokrat diyen ama sömürgeci olan azınlıkların artık dünyadan ve bizden üstüne elini çekmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet. WASP'ların, benim de aynı şeyi düşünüyorum efendim, de sözünüzü kestim, affedersiniz. WASP'ların da bizim üzerimizden ve özellikle çocukların üzerinden ellerini çekmesi gerektiğine inanırım. Efendim bugün Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Filistin'i Okuyoruz etkinliğiyle binlerce kişi aynı anda kitap okumaya davet etti ve büyük bir oranda Guinness Rekorlar kitabına girme denemesi yaptık.
Harika.
Açıkçası başardık da, çok da iyi de başardık.
Çok tebrik ediyorum.
E, rekorumuzu da kırdık. Bu konuda ne düşünürsünüz? Hep beraber kitap okuduk, Filistin için okuduk. Ne dersiniz?
Umarım bizi hissediyorlardır. Yalnız olmadıklarını hissetmek istiyorum. Ben olayın en başından beri sosyal medya hesaplarımda hem paylaşan hem de takip eden biriydim.
Evet.
Dolayısıyla e, yalnız kaldıklarını düşünüyorum. E, Bütün insani yardımlardan bile isteye mahrum bırakıldığını ve insan hakları ihlallerin en yüksek olduğu yer olduğunu düşünüyorum.
Evet efendim.
Dolayısıyla yaptığımız en irili ufaklı bütün çabaların e, eminim onlara gideceğini düşünüyorum. O yüzden de tebrik ediyorum sizi de. Daha iyi günler diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Filistinlere umut olmasını diliyorum. Hı hı.
Peki. Efendim sizin başka tabii ki çok büyük bir özelliğiniz var. Hayallerinizin peşinde koşan bir insansınız. Ee, ben kendi hayallerinin peşinde koşan ve bu hayalleri gerçekleştiren ebedi bir hayalci olarak görün istiyorum diyor, diyorsunuz kendinizi tanımlarken.
Evet.
Ee, peki o zaman hayal nedir, gerçek nedir? Ayşe Tolga'ya sormak isterim. Nerede başlıyor, nerede bitiyor?
Çok güzel bir soru. Teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Çünkü öncelikle şöyle, benim kendi kişisel yolculuğumla beraber, beni oyuncu olarak tanıyorsunuz ama ben dünyadaki pek çok şeyi de sorgulayan biriyim. Dolayısıyla sorguladığım şeylerin içerisinde bize gerçek olarak sunulmuş şeylerin sınırlılığı da vardı. Ee, pek çok potansiyelimiz vardı. Kendi çocukluğumu hatırlıyorum.
Evet.
Ee, bana çizilmeye çalışan şablonlar ve standartlar vardı ama onun ötesinde hayal ettiğim için iyi ki de etmişim. Bana biçilen standartlara razı olmadığım için iyi ki razı olmamışım. Ee, bunları sonra kendim için gün yüzüne çıkarttıktan sonra insanlara da ilham vermesi için bunları paylaşan bir yazar haline dönüştüm. Aynı zamanda da seminerler veriyorum. Buradaki gayem şu tabii ki, her birimiz sonsuz bir potansiyelle doğuyoruz.
Evet. Evet.
Toplum, ailemiz, eğitim sistemi, içinde yaşadığımız ülke, ülkenin kültürel değerleri bizlerin aslında hayallerini ne yapıyor? Küçültmeye başlıyor. Hayal dediğimizde ne dersiniz? Mesela ben size sorayım. Hayal sizin için ne ifade ediyor?
E, ulaşması zor ama çabalarsam olur demek diyorum ben.
Tamam. Gerçekten de sistem de bunu yapmanızı istiyor. Çünkü ben genelde seminerlerimde ya da kitaplarımda insanlara sorduğumda hayal nedir? Benim tüm potansiyelimdir, hayaller varmak istediğim noktadır, işte erişmek istediğim her şeydir diyorlar.
Evet.
Ama gerçekten hayal etmenin ya da hayalin sözlük anlamına baktığımızda ne görüyoruz biliyor musunuz? Erişilmesi imkansız düşünce.
Evet.
Dolayısıyla sistem size hayalci, hayal etme, işte hayallere kapıldın sen diyerekten hayali ne yapıyor?
Minimize ediyorum. Evet.
Hayalinizin gücünü sizden alıyor. Ama her şey bir hayalle başlıyor.
Evet.
Bir vizyonla başlıyor.
Gerçekten.
Bir hedefle başlıyor. Dolayısıyla hayaller e, zannedildiği gibi e, ipe sapa gelmez, hiçbir şey olmayacak kişiler değildir. Hayalciler sayesinde dünya var.
Evet.
Hayalciler olmasaydı, Galileo olmasaydı, Tesla olmasaydı, Atatürk olmasaydı bizler olmazdık.
Evet.
Gerçekten bunun böyle şey için söylemiyorum.
Gerçek. Doğru söylüyorsun.
Onlar hayallerinden vazgeçmediler. Toplumsal şeylere yapamazsın, edemezsin, sen bu kadar sıçrayabilirsin. Öyle bir şey yok, gökyüzünde hiçbir şey yok, saçmalama Galileo diyenlere. Yaşamlarını bile, e, yaşamlarını feda edecek kadar bu uğurda hayal ettikleri şeyler için insanlığa hediye olarak verdiklerini düşünüyorum. O yüzden ebedi bir hayalci olmak istiyorum, devam da edeceğim diye düşünüyorum.
Ne güzel.
Hem kitaplarımla hem eğitimlerimle de sizlere de bunu birazcık bir nebze de olsa paylaşmak istiyorum.
Ne güzel. Evet. Çok güzel de paylaşıyorsunuz. Kadınlar için özel programlarınız olduğunu biliyorum ben ve çok çok mutlu oluyorum bir kadın olarak.
Doğru.
Çünkü kadın güçlüyse aslında ülke de güçlü, aile de güçlü, devlet de güçlü çünkü.
Aynen öyle.
Dolayısıyla ben sizi çok tebrik ediyorum. Bir de kader gayrete aşık değil mi zaten? Yani oradan da bizim bu nüvelerimizde de var, mayamızda da var.
Kesinlikle.
Bizim temamız bu sene Anadolu mayası.
Aynen. Tabii ki. Çok güzel.
Dolayısıyla o mayamızda olan şeyi bizim çıkartmamız sadece muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda mevcut.
Hatırlamaktan geçiyor. Aynen öyle.
Doğru söylüyorsunuz efendim. Ne isterseniz değil de neysen onu çekersiniz de diyorsunuz.
Aynen.
Ben biraz bunu açmanızı isterim.
Tabii.
Çok merak ediyorum.
Şöyle, e, çok hani e, bu dünyada belli trend olmuş hikayeler var. Belki duymuşsunuzdur. İşte manifest.
Evet.
Manifest diye bir kavram son beş senede hayatımıza girdi. Aslında çok uzun zamandır vardı. Yani kutsal kitaplardan ezoterik öğretilere kadar dünyanın her yerinde olan bir şeydi.
Tabii.
Yani arzularımızı gerçeğe dönüştürmek, istediklerimizin kalbimize doğanların olabilmesi. Buna böyle bir büyücülük, bir mucize tanımı takılıyordu eskiden. Ben bunun öyle olmadığını düşünüyorum.
Evet.
Yani kainatta var olan her şeyin sizin sonsuz potansiyeliniz olarak sizin için zaten var olduğunu ve siz bir şey arzu ediyorsanız o siz var olduğu için isteyebileceğinize inanıyorum. Kuantum fiziği de bana bunu söylüyor.
Evet.
Kendi yaşamımda bunu çok deneyimleyen biriyim. Yani iki binlerin başından beri hani istediği her şey olur diye çevremdeki, yakın çevremdeki çoğu insan bilir.
Evet.
Ailem bilir, eşim, dostum bilir. Yani bu Ayşe ne isterse olur denir. Bunun ben e, arkasındaki şeyi bilimi araştırmaya gayret ettim. Ve bunlarla ilgili çok derin araştırmalar yaptım. Dolayısıyla hani işte böyle manifest et, yedi yedi iste olsun gibi suya sabuna dokunmayan, bilimsel olmayan bir şeylerdense okurlarıma ve öğrencilerime bunun arkasındaki temeli bilimsel karşılığı vermek için araştırmalar yaptım.
Evet.
Ne istersen değil, neysen onu çekersin de kuantum fiziği ve sinir bilimiyle anlattığımız bir kitap.
Evet. Evet.
Sinir bilimi biliyorsunuz neuroscience olarak bilinen ve yirmi beş senedir hayatımızda olan, yani nöroloji ve psikolojiden evrilmiş yepyeni bir bilim dalı aslında.
Neuroscience, evet. Evet. Evet efendim.
Ve bu bilim dalı diyor ki beyniniz şekillenebilir.
Hı hı.
Beyniniz ona neyle suluyorsunuz, onu neyle kodluyorsunuz. Yani bir tohum ve tarla gibi düşünün, bir benzetme yapacaksak.
Evet.
Bu tohumu, tohumları nelerle besliyorsunuz?
Evet, evet.
Hangi kalite tohumlar aldınız? Kara lahana değil de domates tohumunu açıp sonra kara lahana çıkmadı diye mi şaşırdınız?
Evet. Tabii.
Beyniniz işte aradaki farkı bilmez. Biz ne yapıyoruz? Aslında tezahür dediğimiz, yani manifest dediğimiz kavram, öncelikle ta- tohumların tarlanda ne ekildiğine bakman lazım.
Hı hı.
Çoğu insan burada anlamadığı şey şu oluyor.
Hı hı.
Hepimiz hayatımızda bir şey isteriz. Bütün doğadaki varlıkların ve insanların temel amacı şudur. E, refah içinde yaşamak.
Evet.
Korunmakla yaşamak. Yani sen karnının tok olması, evinin güvende olmasını istersin. Ve bundan sonra biraz zengin olmak istersin, sevilmek istersin.
Tabii.
İnsanların seni takdir onaylamasını istersin. Bu çok insani bir şeydir.
Çok.
Ve bu aslında işte tezahürün sırrı da şudur. Çoğu insan mutlu bir evlilik ister, çok zengin olmak ister.
Hı hı. Evet.
Ama zenginlik ve evlilikle ilgili çocukluğundan itibaren hem cemiyetin hem de kendinin e, deneyimlerden edindiği şeylerle kodlanmış bir bilinçaltına sahip olduğunu fark etmez.
Hı hı. Fark etmez.
Zenginlikle ilgili negatif inançlara sahiptir ama zengin olmaya çalışır. Ya parayı çarçur eder ya da sürekli iflas eder.
Hı hı.
Bunu da kader zanneder.
Evet, doğru.
Halbuki uyanık olmak şudur. Burada bir şey var, evren sana bir işaret veriyor.
Şöyle.
Herkes zengin olmak üzere doğmuştur. Belki şimdi dinleyicilerimizin kafasını kaba tabirle biraz yakacağım ama hastalık ya da fakirlik ya da kıtlık dünyaya ait bir şey değil.
Estağfurullah.
İnsanın yarattığı bir şey hayatım.
Dünyevi bir şey değil diyorsunuz.
Dünyevi bir şey değil.
Çok enteresan.
Bakın e, Afrika'ya bakın. Diyorlar ki bana, peki Ayşe Hocam öyle diyorsun, Afrika'daki aç. Afrika'daki açların sebebi sömürgeci ülkeler tarafından yeraltı kaynakları. Afrika dünyanın medeniyetin ilk altı yüz elli bin sene ilk insan çıktığı yer. Afrika yemyeşil ve çok bereketli bir toprak.
Toprak.
İnsanın değdiği yer, İnsan dediğim şey ego bilincindeki hırslı insanın değdiği yerde kıtlık olur.
Evet. Hı, hırslıyız.
Dolayısıyla bunu aldım çıktım. Hasta olmaya inandırıldın, fakir yaşamaya inandırıldın, sana verilen sınırlar içinde olmaya inandırıldın ve bunu gerçek zannettin.
Hı hı.
Beynin de buna şartlandırıldı. Aynı beynin kodlayabiliyorsun. Beynin bir bilgisayar gibi. Dolayısıyla ne yaptın? O tarlaya, yanlış, taşlı tarlaya, ekilmeye uygun olmayan, beş sene beklemesi gereken, toprağa verimli olmayan bir tarlaya ekim yapmaya çalışıyorsun.
Bunları ek. Ekim.
Ve dolayısıyla çıkmıyor.
Hı hı.
İşte ne istersen değil, neysen olsun. Aslında senin düşünce kalitenin farkında olmadığında hayatında başına gelenleri yanlış anlamanı anlatan bir kitap.
Hı hı.
Yani sana şunu anlatıyorum. Kuantum fiziği diyor ki temeldeki her şey enerjidir. Her şey enerjidir. Şu anda burada gördüğün her şey enerji.
Enerji.
Senin benim fiziki bedenimiz dışında burada oksijen, hidrojen ve protonlar var.
Hı hı.
Biz bunu biliyor muyduk daha önce?
Hayır.
Newton fiziğinde bilmiyorduk, parçacık fiziğinde.
Evet. Parçacık fiziğinde bilmiyorduk. Evet.
Bize dalga boyu fiziği, kuantum fiziğini öğretti. Atom altı dünyayı öğrendik.
Evet.
Ve kuarkları öğrendik. Ve kuarkların içerisinde neyi öğrendik? Fotonu öğrendik. Foton ne? Enerji. Her şey ışık dedik.
Evet. Evet.
Dolayısıyla şuraya bağlayacağım.
Evrendeki her şey enerjiyse eğer, fizik bedenin de enerji, kainattaki tüm kavramlar da enerji.
Hı hı. Evet.
Enerjiyi sadece fizik, Newton fiziğinin kavramları olarak sürtünmeden çıkan bir enerji diye düşünme. Enerji asla yoktan var olmaz ve asla yok olmaz.
Evet.
Sadece değişir.
Anlıyorum.
Enerji sana iyi ya da kötü de hissettirebilir.
Hı hı.
Dolayısıyla duyguların, düşüncelerin, inançların da enerjisi vardır.
Evet.
Kendinle ilgili ne düşünüyorsun? Parayla ilgili ne hissediyorsun? Sevmek, evlenmekle ilgili ne hissediyorsun? Farkında olmadan taşıdığın negatif düşünceler senin yaşam kaliteni ve titreşim seviyeni belirliyor. Sen zannediyorsun ki ben artık mutlu bir ilişkiye hazırım. Ama arkanda seni terk ettiği için üzüldüğün ve bütün erkekler beni aldatabilir korkusu varsa yakınlık kurmaktan çekinen bir kadınsındır. Ve bunu fark etmezsin. Hep sana aynı şekilde davranan şeylerle gelirsin. Çünkü titreşim yasası der ki fizik olarak benzer enerjidekilere çekilirsin.
Evet. Benzer enerjiler. Evet, evet.
Ve bunu senin kaderin zannedersin. Halbuki değil.
Aslında değil. Aslında değil.
Buradaki hikaye bunu fark ettin.
Evet.
Zihnini yeniden kodladın.
Evet.
Yakınlık, zenginlik, bolluk, bereket, refah ve güven içinde olmak.
Dolayısıyla daha huzurlu bir güvenli alana doğru ilerlesin.
Hayır, ne istiyorsan o zaman gerçekleşir zaten.
Ne aslında gerçekleşir.
İstediğin gerçeklikle ortak.
İstediğin gerçekleşir. Evet.
Biz e, bu kitapta da bunu anlatıyorum. Kitabın adı Kuantum Tezahür Ustalığı aslında.
Harika efendim. Burada da imzalayacaksınız bugün kitaplarınızı okurlarınız için.
Aynen.
Biz sizi daha fazla da yormayalım çünkü okurlarınız bize e, mesaj gönderiyorlar <laughs> Ayşe Hanım'ı bekliyoruz diye.
Tamam. <laughs>
O yüzden tekrar teşekkür ediyoruz. Kocaeli Kitap Fuarı'nda aramızda oldunuz. Hoş geldiniz. Tekrar ayaklarınıza sağlık efendim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.